Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic'in yeni çıkan teaserını inceliyor olacağız. Bakalım neler varmış. Ben izledim, gerçekten çok beğendim. Ee, ama e, birkaç tane daha bundan yıllar ya yıllar önce demeyeyim de bir yıl önce falan e, çıkan sızdırılmaların birazcık daha doğru olduğunu öğrendik en azından. Onları şimdi hep beraber bir inceleyeceğiz arkadaşlar ufaktan. Hemen bir inceleyelim bir trailerımızı. Evet, böylelikle de bitiyor. Yine şu gizemli simge biliyorsunuz bayağı hani ne olabilir falan diye hatta üzerine birçok meme bir dahi yapılan bir e, şeydi bu. E, ne derler ona, bu simge artık her neyse Frontiers'ın simgesi diye şey yapalım. Şimdi öncelikle <clears throat> zaten açık dünya olacağı belliydi. Ve açık dünyada şöyle farklı bir boost var bu sefer. Hani bu boost diye düşünüyorum herhalde. Şöyle bir geriniyor ve öyle bir e, kendisini böyle gererek bir fırlama şey yapıyor. Yani ufak bir boost sergiliyor burada. Hani tam boost denilebilir mi bilmiyorum. Şunun sesini kapatayım arkada. Tın dırın tı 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 tın tı diye. Çok rahatlatıcı bir müziği var bu arada arkasında da. Burasının checkpoint noktası olduğunu düşünüyorum ya da bir kontrol noktası. En azından hani e, hızlı artık bilmiyorum kim ister ama yüksek ihtimalle şey olabilir burası. Hızlı seyahat noktaları falan gibi bir şey olabilir eğer ki haritası gerçekten çok büyükse. Ki büyük gibi de duruyor. <clears throat> Ama yani Sonic varken hani koşup da bir yere ulaşmak varken, hani koşmak üzerine bir karakter varken özellikle neden e, kontrol noktası gibi bir şey ya da checkpoint noktası gibi bir şey e, ihtiyacımız olsun hiçbir fikrim yok. Gerçekten de hani bilmiyorum neler yapılacak tam olarak şu şekilde. E, bir yerde hani bir craft materyali mi olacak, karakteri bir şekilde güçlendirebilecek miyiz? Sonic Unleashed'deki falan gibi hani bir e, ne derler ona, bir materyal olacak mı toplayıp da karakteri güçlendirebileceğimiz bilmiyorum. Yani çünkü ilk teaserında, trailerında doğrusu e, bir boost sergiliyordu böyle morlu mavili garip bir şekilde. Ki onu da gösteriyor şimdi birazdan, onu da görelim. Şurada bu bir boost'tan ziyade bir e, çizgi arkasında gördüğünüz gibi şey yapıyor ve bağlıyor. Ve bağladığı rakip havaya fırlıyor ve siz de bir combo sergiliyorsunuz üzerine. Ve hani farklı olarak Sonic'te ilk defa dövüş e, Gerçekten dövüş üzerine bir şey görüyoruz. Hani Sonic Unleashed'i saymıyorum. Sonic Unleashed'i saymadığınız zaman gerçekten de üç D bir dünyada hani kapıştığınız, vurabildiğiniz bir combo sergileyebildiğiniz ilk oyun gerçekten de. Garip yani, bilmiyorum nasıl olacak. Yenilik, yani bir yenilik olması en azından güzel, onu söyleyebilirim. Orada ekranım birazcık kasıyor, yapacak bir şey yok. Yani telefonu falan bağladım. Çok saçma sapan bir görüntü var ona. O konuda kusura bakmayın. Dediğim gibi e, şu anda hani bundan bir yıl önce falan olması lazım ya da bir yıl önce falan olması lazım. E, anlatıyorlardı işte Breath of the Wild gibi olacak, işte koşacaksın, bağlayacaksın, bilmem ne yapacaksın, fırlayacak gibi bir e, olay söylemişlerdi ve bunun gerçek olduğunu öğrendik. Gerçekten de e, sızdırılan şeyler gerçekmiş. Eğer bulursam bu arada şu anda üstten kartta şu şu kısımda falan olsa gerek. E, buranın üst kısmında <laughs> e, bir kartla falan çıkartıp göstermişim hani şey bulabilirsem eğer. Onu ayarlayacağım. Evet efendim, şöyle de bir ya farklı farklı hareketler sergiliyor. Bakın mesela şuradaki çok enteresan geldi. Bir sağa sola garip bir şekilde gidiyor filan. Ondan sonrasında yakıl. Benim şu an şeyim dondu değil mi? Evet. Harika. Niye dondu bu? Hayır. Görüntüm gitti. Evet. Evet, bundan sonrasını develerle devam edeceğiz arkadaşlar. Heh, tamam geldi. <laughs> Bundan sonrasında bu şekilde. Şurada bir soru işareti falan görüyoruz herhalde. Burası bir alan. Ee, girmek için herhalde bir kontrol noktası falan açmamız gerekiyor. Belki bölgeleri açmak için o kontrol noktalarını kullanıyor olabiliriz. Hiçbir fikrim yok o konuda. Çok enteresan. Bunlar finisher hareketler mi acaba diye düşünüyorum şu anda. Yani belli bir şekilde çok rahat bir dövüş sekansı var diyelim. Yani yine homing attack'le falan vurdunuz. Bu hani bitirici vuruş mu acaba bu tür toplu yaratıkları kesebilmek için ya da işte yaratık direkt e, robotları işte neyse artık isimleri. Çünkü Eggman'in robotlarına kesinlikle benzemiyorlar. Daha böyle kadim, daha eski bir e, robotumsu bir yaratığa benziyorlar. Bilmiyorum nasıl bir şey olacaklarını. Acaba böyle sadece finish hamleleri üzerine mi yoksa gerçekten dövüş e, hareketleri mi bunlar? Ve şurada görüyorsunuz bir titana karşı resmen hani bir robottan bir titana karşı savaşıyor. Garip yani gerçekten de e, farklı bir Sonic oyunu bekliyor sonunda bizi. Ya bilmiyorum, yeniliğe açık bir insanım açıkçası. Ki Sonic'in de artık evrimleşmesi gerektiğinin farkındayım. Çünkü Sonic Forces'ı gördüğüm zaman hani Sonic'in çok kötü bir yerlere gittiğinin farkına vardım. Çünkü bir mobil oyun geliştiricisine yaptırdıkları o oyun hani sadece sizi üç koridordan oluşan bir yere sokuyor. Ve hani oyundaki özgürlüğünüzü tamamen kısıtlıyor, tamamen kötü bir hale getiriyordu. Oynaması gerçekten bana göre zevksizdi. Hikayesi desen çok yarım yamalak, hiç uğraşılmadan yapılmış bir hikayeydi bana soracak olursanız. Hele Infinite karakteri hakkında ben gerçekten çok umutluydum. Ulan güzel bir karakter geliyor sonunda, işte yenebilecek, bilmem ne yapabilecek falan diye.
Yani öyle bir şey gelmedi. Saçma sapan bir karakter çıktı karşımıza. Kendimi çok kötü hissettim bu konuda da. O yüzden hani ne bileyim hiç keyif alamadım. Bir de bir eski trailer'a bir tekrardan bakalım. Hemen şöyle. Evet efendim, bir de e, şimdi geldik eski trailer'a. Eski trailer'a şöyle bir bakalım. Sesini birazcık açayım hatta. Ha şimdi bir de takıldığım bir yer var. Diğer eski tra- hani yeni trailer'a doğrusu, bu eskisi değil de bu eskisi, diğeri yeni. Ee, yeni trailer'a bakacak olursanız Forces modelini görüyorsunuz Sonic'te de. Onu da söylemeyi unuttum. Dikenleri kısa ya ki anlamıyorum ben. Buradaki animasyonda eski Sonic modeli, yani Generations'taki mod- model diyelim, Unleashed'daki model diyelim. Hani uzun zamandan beri kullanılan eski Sonic modeline benziyor buradaki animasyonda. Ama diğer taraftaki hani dikenleri böyle şey gibi, şu kadar küçücük bir, bir şekilde. Bilmiyorum yani neden böyle bir e, design tercihi yaptılar. Force'daki ben modeli gerçekten sevmiyorum. Hani eski model bence kesinlikle daha iyi. Ama bilmiyorum nedense hala o model üzerinden gitmeye inat ediyorlar gibi geliyor yani. Bu arada dünyası gerçekten çok geniş. Hani baktığınız zaman, ama ben mesela oynasaydım oyunu ben fast travel kullanmazdım. Yüksek ihtimalle fast travel var. Yani fast travel dediğimiz şey nedir? Bir yerden bir yere gitmeye üşendiniz mi? Tıklıyorsunuz. İşte eski geçtiğiniz bir kontrol noktasından. Orada şey yapıyorsunuz. Ee, tıklıyorsun işte, ne bileyim, Green Hills diyelim hadi. Yine Green Hills'tan Chemical Plant'e git diye tak tak diye seçiyorsun. Oradan oraya geçiyor. Bilmiyorum yani ben bu kadar hazır açık dünya verilmiş, bir şeyler yapabiliyorsun. Anladığım kadarıyla bir şeyler toplayabileceğin ve yaratıkların rastgele çıktığı yerler olabilir belki. Hani öyle bir şey gibi bekliyorum en azından. Ee, arkada bir çöl gibi bir yapı var. Şu kısım dağ kısmı hani kum gibi ge- geliyor. Birkaç farklı e, yerden oluşuyor herhalde anladığım kadarıyla. Tek şu kısım değil yani, bunun arkası da vardır. Ee, onun arkasında belki daha fazla şey vardır. Şurada bir ada var. Hani o ulaşılabilir bir ada mı bilmiyorum. Eğer öyle olursa belki hani oradan oraya gidecek. Hikayesi ne olacak o da çok enteresan. Ama hep böyle antik yapılar. Hep hatta yani şu yapıyı Black Desert'ta gördüğüme yemin edebilirim yani ki kadim silah denilen bir e, şey var orada. Böyle yine robotumsu taştan robotlar gibi. Hani ona çok benzettim gerçekten de.
Ama mesela, bakın mesela burası da birazcık daha mekanik. Yani sanki buraya Eggman gelmiş gibi. Hatta Eggman'in yapacağı bir köprüye çok benziyor. Hani yüksek ihtimalle Eggman bunun için işin içerisinde bir yerde olacaktır. Ama şura, hani şunlar ve o büyük robotları Eggman'in yaptığını düşünmek istemiyorum. Umarım Eggman değildir. Bir sahne daha var değil mi? Evet. Şimdi bunlar hakkında arkadaşlar teoriler var. Ee, en çok tekrardan oynatılan zaten burasıymış. Şu kısımmış. Şimdi arkadaşlar buradaki ses zaten Amy'nin sesi. Normalde ilk çıktığı zamanlarda işte Soul Girl mü öyle bir şey. Ghost Girl diyorlardı galiba. İlk sesi daha belli olmadığı ya da ki Amy olduğu bence çok belli, bariz bir şekilde belliydi. Amy mi Tails mı diye düşünüyordum hatta. İkisinin sesi birbirine benziyor gibi gelmişti. Amy'nin sesi buradaki e, ses ve yani birçok kişi bu robotların içerisinde Sonic'in arkadaşlarının mühürlü olduğunu söylüyor. Buna inanmak istemiyorum. Lütfen böyle bir hikaye olmasın. Yani Sega'ya buradan yalvarırım, eğer öyle bir şey yaptıysanız lütfen değiştirin. <laughs> Yani en son bunu Generations'ta kullanmıştınız zaten, aynı şeyi yapıp yapıp durmayın kardeşim. Aynı şeyi ısıtıp ısıtıp yapıyorsunuz ama umarım değildir öyle bir şey. Ki olmadığını umuyorum ben de. Hani yine tamam eyvallah Sonic'in arkadaşlarının başı dertte olsun bir şey olsun ama bunun içerisinde mühürlü olmasın lütfen. Yani gidip mekanın içine Amy'yi koyduk işte şey yaptık gibi bir saçma sapan bir senaryo istemiyorum gerçekten de. Onun dışında bossları bol olacağını söylüyorlardı. Birçok boss olacağını söylüyordu ki Sonic'lerde normalde bosslar çok umursanmayan şeylerdir. Evet efendim. Ee, Sonic'te çok fazla boss olmasına rağmen bu birazcık daha oyuncuyu platformer'dan bir çıkartalım. Hani azıcık da boss'un tadına bak. Hadi ondan sonra hadi git filan gibi genellikle olan şeylerden. Hani Adventure'lara bakın istiyorsanız, hani Unleashed'de belki birazcık daha farklı olabilir bu durum. Ama onun dışında Sonic üzerinde hani baktığın zaman bosslar çok da büyük bir önem fark etmez. Genel olarak e, karakterin şeyi, hani final boss çok önemli olur. E, karakterin işte son final boss'u diyelim. E, Sonic Adventure'daki şeyi düşün. E, Egg Hornet miydi neydi lan? Egg Dragon muydu? Yok. Egg Dragon da değildi. Aa unuttum ben o karakterin ismini. Sonic Adventure'daki. Şu dalan bir şeyler yapan böyle garip kırmızı bir... Ya çık koyarım buraya resmini falan da. Hani anladınız işte, ismi hiç aklıma gelmiyor gerçekten de. Egg Hover falan diyor, o da değil. Hiç alakasız, bilmiyorum. <laughs> Bir şey herhalde ama hiç aklıma gelmedi. Adventure ikideki Shadow Fight'ı ve Sonic Fight'ı gibi düşünün. Hani bunların hepsi hep önemli fight'larda. Hani yine bir şekilde yani çok büyük bir yeniliği yoktu kesinlikle ama önemli fight'lardı. Ee, yine Final Boss'lardan bahsetmiyorum. Final Boss'ları özenerek yapıyorlar zaten çoğu zaman da. Ya dediğim gibi boss'lar çok da özenilmez. Aman hani olsun işte boss var hani. Sonic var, boss var falan yapıyorlardı genellikle. Ama Bu sefer olay farklı gibi duruyor. Çünkü şurada hemen bir diğerine geçelim. Evet, diğerine geçtik en son kaldığımız yerde. Efendim ee, neredeydi? Şu kısımda olacak. Yani şuradaki küçük minyon yaratıklar var. Bakın hani Eggman'in yaptığı şeylere kesinlikle benzemiyor. Hatta hiç alakası yok. Öyle söyleyeyim. Daha böyle ne bileyim ilkelle kadimlik arasında kalmış böyle enteresan, belki uzaylı da olabilir. Ne bileyim yani her şey olabilir. Sonic evreninden her şeyi bekleyebilirsin. Sonic evreninde gerçekten de her şey var. Uzaylısı var. Efendime söyleyeyim. E, tanrıları var. İşte biyonik, biyolojik yaratıkları var. E, her şey var. Robotu var. Hani istediği şeyi koyar adamlar. Hani evren çok geniş. İstediğin gibi de esnetebiliyorsun zaten. Hani baktığım zaman bilmiyorum hani ne olacağı konusunda gerçekten hiçbir fikrim yok. İlk defa hiçbir fikrim yok. Yani şu robotlar kimindir? Çünkü Eggman'in tasarılarına hiç benzemiyor. Hadi yine şunlar, şu toplar Eggman'inkine benziyor. Şunlar. Ee, Eggman'in yaptığı işte şeydeki son oyunda çıkan, Forces'ta çıkan şu Eggman'in yaptığı beyaz e, şeylere benziyor. E, ne diyordu onların ismi ya? Eggman robotlara benziyor diyelim, geçelim. Egg Pawns mıydı? Öyle bir şeydi galiba onların ismi. Onun dışında ne kadar ben görmesem de ki olacağını düşünmüyordum. Rail kısımları var. Bakın bu arada gerçekten büyük bir yer yani. Şu adaya falan gidebiliyorsak çok iyi bu arada. Şu kısımlara falan. Bunlar umarım süs değildi sadece. Burada bir yapılar, şeyler var. Bu yine bakın Titan gibi yaratıklar. Yani bunları genellikle bu bosslarla kapışacağız yüksek ihtimalle. Ama bunlar ne? Nasıl e, buradalar onu bilmiyorum. Yani o boss bir ne der, ne derler ona? Şuradaki şeyler mi acaba? Şu havada duran. Dur bakayım. Şunlar yok, şu değil. Bu kaydığımız yer galiba. Şunlar filan mı mesela bunlar? Şu an kapıştığımız şey şu olabilir mi ya da şu işte büyük yapılar. Bunlar boss mu acaba? Hani etkinleştirmesi için bir şey mi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bunun böyle yok yere havada durması çok saçma olurdu bence. Evet, yani genel olarak bu kadardı efendim. Varsa bir sorunuz, bir teoriniz beklerim yorumlara. <clears throat> Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışacağım ki ben de bir şey bilmiyorum doğrusu. Gerçekten şu anda hani ilk defa baktığım bir seri gibi bakıyorum. Gerçekten farklı bir oyun sunmuşlar gibi geliyor. Tamam, yine Sonic'in <clears throat> koştuğunu görüyoruz en azından, öyle söyleyeyim. Kendisi koşuyor. Ama fight mekaniğinin olan bir de yani normal klasik klasik değil yani Sonic'in üzerinde bir fight mekaniği görmedim, duymadım, bilmiyorum. <clears throat> Yani var aslında Battle falan gibi ufak tefek oyunları var tabii ki de Sonic'in dövüş yaptı ama koşma ve dövüşün aynı anda olduğu bir oyun yok efendim. <clears throat> Hastayım birazcık hala, kusura bakmayın.
Yani bilmiyorum nasıl olacak, nasıl edecek. Hele şu arada sırada attığı boostları falan fark ediyorum. Ama boost'un bir şey yok. Eskisi gibi bir belirliği yok arkadaşlar. Ve şu niye mesela nasıl şöyle uçuyor? O da çok garip bir. Bakın şurada boost atacak. Hani boost attığı belli oluyor. Ama boost'un sürekliliği belli olmuyor. Sanki böyle diye bir tane atıyormuş gibi hani o ne bileyim. Boost'u artık şey mi yaptılar acaba? Tek bir şekilde hani hızdan bırak gibi bir şey mi haline getirdiler bilmiyorum. Gayet enteresan, farklı bir oyun bekliyor gibi geliyor arkadaşlar. Umarım hoşumuza gidecek bir oyun olur. İlk defa teaser'ı çıktı. Yeni böyle teaser'lar geldikçe ya da işte fragmanlar geldikçe bakacağız arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlem Akdemir, Laxer, T K N, Kuzey Z ve Kitsune Parti'ye buradan bizi destekleri için teşekkür ederim efendim. Ee, bundan sonrasında böyle önemli videolarda, özellikle önemli videolar dediğim hani e, sürekli olacağını düşündüğüm videolarda bu şekilde katıl abonelerini öveceğiz. Bunlar bu eleman kimdirler gibi şeylerde, serilerde dahil, zaten daha önceden de topluluk kısmından haberini verdim. Ee, eğer ki siz de bu şekilde okunmasını istiyorsanız destek olabilirsiniz. O zaman alalım outro'yu.